Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız. Balinalar ne yapıyorlar? Balinalar alıyorlar mı, satıyorlar mı, onlara bakacağız. Önemli verilerimiz, önemli haberlerimiz bulunmakta. Yine detaylı ve kapsamlı bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de gerçekten zorlu direnç alanlarına doğru ilerliyoruz. Buradan beridir takip ettiğimiz bir direnç alanı bulunmakta. üç defadır noktasal tespitini aldık. Bakalım burada yine direnç rolü üstlenecek mi? Ve aynı zamanda bu bölgeyi birçok indikatör de koruyor. Yani bu bölgede artık direnç rolü üstlenmesini sağlayacaktır. Örnek vermek gerekirse Bollinger Orta Bandı. Bollinger Orta Bandı bizlere düşüşlerden bu yana arkadaşlar hep tepki aldığımız yer olmuş aslında. Yani her defasında mesela bir yükseliş yaşıyoruz. Sonrasında mesela burada kırmışız, üst banta doğru gitmişiz. Fakat genelde mesela düşüş olduğu zaman burada hep e, bu orta banda çarpıp aşağı doğru geliyoruz. Mesela burada bir atak yapmaya çalışıyoruz. Orta banda çarpıp aşağı doğru geliyoruz. Ve yine orta bant bu lokasyonlarda, yani otuz dokuz bin dört yüz dolar civarlarına doğru geldi açıkçası. Eğer ki Bitcoin burada otuz dokuz bin dört yüz doları kırarsa, bakın burada olduğu gibi üst banda doğru bir hareket daha bekleyebiliriz. Yani yaklaşık olarak kırk dört bin beş yüz kırk dört bin altı yüz dolar civarını bekleyebiliriz. Fakat tek burayı Bollinger Bandı da tutmuyor. Birçok indikatör de bulunuyor. M A'lardan da M A yirminin de aynı bölgeye geldiğini görebiliyoruz. Yani bu da yaklaşık olarak otuz dokuz bin dört yüz bölgesi. Yani bu bölgenin kırılması arkadaşlar onay almamızı sağlayacaktır. Bu bölgenin üstüne bir günlük kapanış gelmesi hem M A yirmiyi hem burada Bollinger Bandı'nı hem S M A yirmiyi doğal olarak ardından Ichimoku bulutunun bakın buradaki bandını almamızı sağlayacaktır. Yani önemli bir direnç alanına geldik. Burası kendimizi feda edebileceğimiz bir alan değil açıkçası. Yani burada direkt olarak bunu söyleyebilirim. Biraz daha bekleyip bu otuz dokuz bin dört yüz otuz dokuz bin beş yüz üstünde günlük kapanış gelmesiyle birlikte artık yukarılara doğru hedeflenebileceğimizi net bir şekilde söyleyebilirim. Fakat burası önemli bir dirençtir ve bizim baştan beridir konuştuğumuz senaryo yeniden bu alana gelir mi acaba şeklindeydi. Gelirse de burada pozitif uyumsuzluğu alır. Daha da güzel ataklar yaparız açıkçası, bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Peki şunu da sorabilirsiniz. Burada R S I trendi kırıldı mı? Ne oldu bu R S I trendine? Hemen ona da bakalım. Burada mesela arkadaşlar evet R S I trendi net bir şekilde kırılmış gibi duruyor. Hacim olarak da diğerlerine nazaran biraz daha güzel bir hacim geldi. Yani şöyle biraz daha yakınlaşalım. Şu şöyle baktığımız zaman diğerlerine nazaran güzel bir hacim geldi. Fakat bir onay mekanizması almamız gerekiyor. Bu nasıl olacaktır derseniz de bakın şu bölgede yine Bollinger Bandı'nı İlk, ilk aşamada kıramıyoruz. İki defa iğne atıyoruz. Bakın yaklaşıyorum. İki defa iğne atıyoruz. Bollinger Bandı da kırılıyor burada. Hem de trendin de kırılmasıyla birlikte yukarıya doğru hareketleniyoruz. Aynı şekilde burada arkadaşlar yine M A yirminin de geldiğini de görebiliyoruz. Bakın M A yirmiyi de burada kırmayı başarıyor. İlk başta aşamıyor. İki defa iğne atıyor. Sonra kırdıktan sonra hareketler devam ediyor. Yani burada bir onay mekanizması almamız gerekiyor. Bunu almadığımız sürece Yeniden mesela buraya düşme ihtimali olabilirdi. Burada yaptığı gibi yukarıya çıktı. E M A'ları denedi. Tekrardan aşağı doğru düştü. Burada yukarıya çıktı. E M A'ları deneyip tekrar aşağı doğru düşebilir. Bu yüzden bu aralıkta sakin olmak önemli olacaktır. Dediğim gibi zaten Bollinger Bandı'nın da orta bandına bakın, dikkat edin. Bu bölgede iki defa zorlandık, sonra kırabildik. Bakalım bu bölge e, bu aşama yüzünden riskli olacaktır. Kırıldığını gördüğümüz anda fakat daha rahat işlemler yapabiliriz. En azından stop atabileceğimiz bir nokta olur. Yani mesela bunu kırdık diyelim, otuz dokuz bin beş yüzün yukarısına doğru bir atak yapıyoruz. Artık Bollinger'ın alt bandına bir stop atabiliriz. Fakat şu an burada stopu nereye atacağız değil mi? Ve aynı zamanda burada yukarıda mesela red yersek de aşağıda yeniden bakın Bollinger bandı da yeniden diyor ki bizlere bu kanalı test edebilirsin şeklinde uyarılarda bulunuyor. Peki bir de aylık kapanışa bakalım. Yani burada anlayacağımız şey otuz dokuz bin dört yüz üstünde bir günlük kapanış gelirse onayı alırız. Bu R S I trendinin onayını alırız. Bakın burada olduğu gibi Bollinger'ı ve M A'yı aynı anda kırıyoruz ve burada yine aynı senaryo. Bollinger bandını ve M A Ribbon'ı aynı anda kazanacağız. Bu da çok önemli olacaktır. Burayı takip edeceğiz. Hemen bir aylık kapanışa bakalım. Aylık kapanış nasıl geldi? Öncelikle şunu bir kaldırayım. Evet, aylık kapanışa bakalım. Bakın aylık kapanışta M A yirminin üstünde kalmayı başardık. Bu gayet sevindirici. Yani M A yirminin altına kırmadık en azından. Sonra bir Bollinger'ına bakalım. Bollinger Band'da bakın Bollinger'ın da orta bandının üstünde kapatmışız. Bu da gayet sevindirici. Ichimoku bulutuna bakıyorum. Ichimoku bulutunun da buradaki çizgisini aşağı yönlü kırmamışız. Bu da güzel. Burada bakalım S M A Ribbon'lar üz-, üzerindeyiz yine şekilde. Aynı şekilde. E, fakat burada tek sorun şu olacaktır. Yani diğer indikatörlerde de hemen hemen aynı reaksiyonlar var. E, tek sorun şuradaki M A C D'deki sat sinyali olacaktır. İkinci, ikinci ay yine sat yakacak mı şeklinde bir yorum var. Bakın burada ikinci ay sat yaktıktan sonra böyle düşüşlerin daha da sertleştiğini görebiliyoruz. Fakat buradaki ikinci ay kapanışı onaylanmadı. Çünkü bu mum daha kapanmadığı için yani böyle bir kapanış gelirse mesela şurada da aynısını yapmıştı. Ve sonrasında, sonrasında gelen artışla birlikte toparlamıştık, yeniden yeşil yakmıştık. Şu an bu büyük bir kırmızı olarak gözükse de dediğim gibi bu ay kapanışı gelmediği için, şu mumun ay kapanışı gelmediği için e, bunun tam onayını alamıyoruz. Fakat M A C D'nin burada ikinci defa sat vermesi biraz sıkıntı oluşturabilir. Mesela bakın birinci ay sat verip ikinci ay toparladığı zaman bir sorun olmuyor. Mesela şurada olduğu gibi birinci ay sat vermiş, ikinci ay beyaza yakın bir renk katmış. Burada yani momentumun düştüğünü gösteriyor. Fakat burada ikinci kez böyle büyük bir kırmızıyla kapatırsak bu düşüş yönünün daha da ağır basacağını söyleyebilir. Bakalım Şubat ayı nasıl kapatacak, bunu da sizlerle birlikte takip edeceğiz. Sadece M A C D açısından biraz sorun var. Total market cap'e baktığımız zaman da arkadaşlar bir nokta yetmiş dokuz ve bir nokta doksan trilyonlara doğru hareketlendiğimizi görebiliyoruz. Bakın bu da direnç alanlarına doğru geliyor. Yani bizlere dikkatli ol diyor açıkçası, bunu söyleyebiliriz. Total ikiye bakalım. Total ikide altcoin market cap'i ve bu da yaklaşık olarak bakın dokuz yüz seksen beş milyarı kırmayı başarmış. Şu anda bir nokta sıfır üç trilyon önemli bir direnci olacaktır. Buranın üstünde bakın iğne atmıştı buraya bir, bir öncesinde. Buranın üstünde kapanış gelmesi altcoin'lerin biraz daha rahatlayıp bir nokta yirmi trilyonlara doğru bir hareket yapmasını sağlayacaktır. Yani market adına kritik bir konumdayız. Eğer ki bakın burayı alamazsak zaten yeniden bu aşağılara doğru düşme olayımız hala var. Bitcoin'de sizlere bahsettiğim kırılım gelmediği sürece altcoin'lerde de burada hala direnç alanında olduğumuzu net bir şekilde görebiliyoruz. Burada da bir nokta sıfır üç trilyon bandını izleyeceğiz. Bakalım burayı alabilecek mi? Ardından bir de U S D T dominansına bakalım. U S D T dominansında da dört nokta yirmi iki seviyesini önemsiyoruz. Buraya gelmesiyle birlikte tepki almasını bekliyoruz açıkçası. Peki hemen bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Burada arkadaşlar Bitcoin'in kanal grafiğini sizlere açıklamak istiyorum. Burada alt bandımızı çok efektif kullanıyoruz. Fakat Bitcoin genelde hem yukarı bant olsun hem aşağı bant olsun bunları iki defa deneme ihtiyacı duyuyor. Mesela burada aynı şeyi yapıyor. Bir defa deniyor. Ardından ikinci kez gittiği zaman red yiyip aşağı doğru düşüyor. Aslında burada yeniden ne yapıyor aslında? Satıcıları yeniden içeriye alma operasyonu. Fiyat, fiyat yukarıya çıkıyor, yapar gibi yapıyor. Sonrasında aşağı indiriyor. Mesela burada da aynı şekilde oluyor. Alt banda baktığımız zaman da ne oluyor burada? Ee, aşağı doğru bir daha geliyor, bir daha geliyor. Sanki biraz daha aşağı doğru düşecek gibi yapıp buradan toparlıyor. Burada kanalı ikinci defa denediğini göremiyoruz. Yani bu aralıkta kanalı ikinci defa denemeye gelebilir. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ee, sizlere bahsettiğim daha güzel bir alım lokasyonundan almak bana mantıklı geliyor. Mesela şöyle düşünelim. Şu an Bitcoin otuz sekiz bin beş yüz dolar civarında arkadaşlar. Eğer ki ben Bitcoin'i otuz dokuz bin dört yüzü kırıp kırk bin bandında mı alsam daha çok üzülürüm. Veya şu an alıp sonrasında otuz üç bin bandına indiğinde alamazsam mı daha üzülürüm? Açıkçası ben otuz üç bin bandına indiğinde alamazsam daha çok üzülürüm. Çünkü beş bin dolar daha aşağıdan alma fırsatı yakalayacağım ve altcoin'lerde açıkçası çok daha güzel fırsatlar gelecektir. Yani burada risk ödül oranına baktığımız zaman direncin kırılmasını beklemek daha mantıklı olacaktır. Altına stop atabiliriz ve sizlere bahsettiğim gibi genelde Bitcoin desteklerinden ayrılırken burayı bol defa deniyor. Çok defa deniyor açıkçası. Burayı denedikten sonra yatırımcısına acaba aşağı mı gidecek dedikten sonra yukarıya doğru hareketlenme gösteriyor. Aynı şekilde burada acaba yukarıya doğru mu gidecek şeklinde hareket yaptıktan sonra aşağı gönderiyor. Bakalım burada aynı senaryo olacak mı? Olmayacaksa da dediğim gibi otuz dokuz bin beş yüzün kırılımı ile birlikte bir onay mekanizması almamız gerekiyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Peki hemen devam edelim, bir diğer grafiğimize bakalım. Burada logaritmik ölçekli grafikte otuz beş bin sekiz yüz üstünde kaldığımız sürece bu hafta içerisinde kırk bir bin dokuz yüz bandı denenebilir demiştim. Ve bu aralık hala hedef olarak duruyor. Ve buranın alınmasıyla birlikte elli üç bin beş yüz seviyelerini konuşacağız. Eğer ki burada otuz beş bin sekiz yüz kırılırsa da hedefimizin otuz iki bin altı yüz olduğunu söylüyor. Yani bu indikatörün çalışma mantığı kırılımlara göre hareket ediyor. Alt band kırılırsa bir alt banda doğru gidiyor. Aynı şekilde tutunmayı başarırsa hedef üst band oluyor. Bakalım kırk bir bin dokuz yüz bu hafta içerisinde denenebilecek mi? Kırılımlar gelecek mi? Bunu hep birlikte izleyeceğiz.
Ardından bu alanda bakın arkadaşlar çok güzel bir şekilde indikatör sat vermeden devam ediyor. Yani birçok indikatör sat vermişti ve hala haftalıkta bir sorun olmadığını ve potansiyel dip bölgelerde olduğumuzu bizlere P M X indikatörü söylüyor. Ve bu alanda bizlere söylediği şey de otuz dört bin altı yüz altında hafta kapatmadığı sürece ben sat yakmayacağım ve sadece tarihimde iki defa sat yaktım. Onda da ciddi düşüşler oldu e, söylüyor açıkçası bizlere, fakat şu anda hala sat yakmadı ve buralar potansiyel dip olabilir. Bizim amacımız da neydi? Açıkçası bir kere daha gelirse bu alandan bir kere daha değerlendirme fırsatı yakalamak, şu an için onu söyleyebilirim. Bu grafikte de arkadaşlar Bitcoin'i kısa vade tutanların yaşadığı zararları gösteriyor bizlere. Mesela iki bin on üçte, iki bin on yedide, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikide ne oluyor? Mesela Covid geldi vesaire şeklinde satışlar meydana geliyor. Aynı şekilde bu şu an yine zararına satışlar meydana geliyor. iki bin on yedide Çin yasakları, bir sürü Çin madencileri kapattı, Çin yasakladı şeklinde bir sürü zarar satışları meydana geliyor. Fakat bunun uzun vadede baktığımız zaman iki bin on üçte aynı şekilde ne, ne kadar katladığını görebiliyoruz. iki bin on yedide ne kadar katladığını görebiliyoruz. Ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi ikide şu an yapılan zararların ileride ne kadar katlayabileceğini bilebiliyoruz. Bu yüzden uzun vade yatırımcısı olabilmek, bu oyuna uzun vade bakabilmek, burada mesela yapılan market maker'ın yaptığı tuzaklara düşmemek önemli olacaktır. Burada mesela herkesin yirmi bin konuştuğu bölgede bakın ne kadar zararına satış gelmiş. Ardından fiyat dönmeye başlıyor. İşte maksimum acı yaşandıktan sonra da fiyat dönüyor. Peki bundan kimler etkilenmiyor derseniz de uzun vade tutmayı başaran insanlar, uzun vade şekilde elinde tutmayı başarıp sabırlı kalmayı başaran insanlar burada bu işin de ekmeğini yiyorlar açıkçası. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Burada da arkadaşlar Bitcoin ve N A P L değeri, yani burada zarar yüzdesini gösteriyor. Geçen defa burada yirmi Temmuz iki bin yirmi bir yılında e, maksimum zarar yüzdesine ulaştığımızda Bitcoin bir geri dönüş yaşamıştı ve şu an N A P L değeri otuz üç bine Bitcoin indiğinde yine aynı seviyeye denk geldi. Ve burası dip olabilir mi açıkçası şeklinde yorumlar var. Bakalım, dediğim gibi bir onay mekanizmasını aldığımız sürece, e, rahat olacağız arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Burada da Bitcoin'in makro impulsif hareket yapısını tamamlamadığını söylüyor. Burada mesela bakın birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga ve dördüncü dalga şeklinde hareket ediyor. Ve grafiğe baktığımız zaman bakın birinci dalgalar birbirini tutuyor. Aynı şekilde ikinci dalgalarda ve üçüncü dalgalarda birbirini tutuyor. Ve acaba şeklinde bir yorum var. Burada dördüncü dalga gelecek mi? Yani Bitcoin'in seksen bin doksan binlere doğru bir hareket yaptıktan sonra mı böyle sert bir ayı sezonu yaşayacağız şeklinde bir düşünce de var açıkçası. Fakat bunun da onayını elli iki bin elli üç bin seviyesi kırılınca alacağız. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Ben bu şekilde ilerliyorum. Yani onay mekanizması alarak ilerliyorum ve en az minimum zarara uğradığımda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sizler de uyguladığınız zaman zaten, e, farkına varacaksınız. Ve burada açıkçası para girişine baktığımız zaman da markete şu şekilde bir para girişi olmuş. Bakın geçen defalarda, e, yaklaşık olarak bu şekilde bir para girişi oluyor ve Bitcoin burada biraz aşağı geldikten sonra yukarıya doğru hareket ediyor. Mesela şurada yine aynı şekilde para, markete para girişi oluyor.
Yani bir stabil coin, U S D C olur, U S D T olur. Bir dolar girişi oluyor açıkçası. Ardından burada bakın mesela biraz aşağı doğru düştükten sonra bu adamlar sonrasında alım yapmayı tercih edip fiyatı yukarıya taşıyor. Ve burada baktığımız zaman yine çok güzel bir para girişi olmuş markete. Ve bu para girişi acaba şöyle bir düşüş geldikten sonra, şuna benzer bir düşüş veya buna benzer bir düşüş geldikten sonra mı piyasayı yukarıya yönlendirecek? Bunu hep beraber göreceğiz. O size bahsettiğim ikinci hareket gelecek mi? Kanal yapısında aynı şekilde burada yeniden o kanala düşme meydana gelecek mi? Açıkçası soru bu. Bunu da sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Önemli bir kırılım gelmeden kendimizi feda etmenin bir anlamı yok. Hemen bir haberlere bakalım sizlerle birlikte. Hintlilerin yüzde seksen ikisi kripto yatırım yapmayı planlıyormuş. Yani hükümet bunları regüle ettikten sonra, yani düzenledikten sonra Hintliler de arkadaşlar kripto yatırım yapmayı planlıyor. Hindistan'da bu alana giriş yapacak. Bu haberimizde ise arkadaşlar Apple Metaverse'te şeklinde bir açıklama var. Çok fazla potansiyel görüyoruz ve yatırım yapıyoruz diyor. C E O'su Tim Cook bizim için çok ilginç diyor. Ve aynı şekilde bunu Goldman Sachs da Metaverse'ün sekiz trilyon dolarlık bir fırsat olabileceğini tahmin ediyordu. Metaverse'de Apple'da e, potansiyel görüyor ve birçok kurum kuruluş hala Metaverse alanına kendisini entegre etmeye çalışıyor. Metaverse alanı da daha yolun başında. Bundan dolayı da korkmaya gerek yok açıkçası. Son olarak arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri milletvekilleri Bitcoin madencilik firmalarına enerji kullanımı, karbon emisyonları ve iklim krizi konusunda baskı yapıyormuş. Yani açıkçası e, madencilere de bir baskı olduğunu söyleyebiliriz. Bir F U D ortamı oluşturulabilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Mesela şu hareket gelecekse, şuradaki ikinci hareket gelecekse buradaki e, bu ortamla birlikte gelebilir açıkçası. Bu haberlere dikkat etmek gerekiyor. E, aynı şekilde burada Bitcoin'in wallet size'a bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutan kişilere baktığımız zaman onların bu aralıkta satışa gittiğini görebiliyoruz. Yani onlar da dirence geldiğimizi düşünüyor ve kırılım gelmeden bunlar da yeniden alım yapmayacaktır. Dikkat etmek gerekiyor. Fakat böyle uzaktan baktığımız zaman hala o güzel alım gelmedi. Bakalım bu güzel alımı ne zaman yapacaklar? Belki de bu dördüncü dalgayı tamamladıktan sonra e, ayı sezonuna girdiğimizde mi yapacaklar? Bunu da hep beraber birlikte görmeye çalışacağız. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da yirmi altı seviyesindeyiz ve korku hala devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.